Sabah sabah ne işin var lan senin burada? Ha?
Parmak izi arıyorum.
Kimin parmak izini?
Haydutların.
La havle ve la kuvvete! Çekil şuradan lan! Çıldırtma beni!
Yakında sevinçten çıldıracaksın. Şaban Bond olaya el koydu. 000 iş başında. Gözümden hiçbir şey kaçmaz. Şimdi sorularıma tek tek cevap ver. Soygun saatinde ne yapıyordun baba?
Şeytan diyor ki indir kafasına şunun.
Gene de kanundan kaçamazsın. Ne yapıyordun?
İçiyordum.
Sakıncalı bir durum. Nerede?
Halil Beyler'de.
Şüpheler artıyor. İkinizden başka kim vardı?
Bir ara kızıyla nişanlısı Bülent Bey geldi gitti.
Çember daralıyor.
Delirtme beni! Ondan da şüphelenecek değilsin ya!
Aksi ispatlanıncaya kadar senden bile şüphelenebilirim. Bizim mesleğin kuralı budur. Hatta babandan bile şüpheleneceksin.
Günaydın.
Günaydın.
Sorguya çekilecek biri daha geldi.
Konşimentoları getirdim. Sevk için bütün belgeler tamam. Niye çelme taktın lan?
Ay, sen niye ayağıma bastın lan? Kör müsün? Oy!
Ulan sen manyak mısın?
Yo Şaban'ım, sen dayı mısın?
Dayıyım. Var mı bir itirazın?
Sıkmasana ya, boğacaksın beni. Baba şuna bir şey söyle, öldürecek beni. Dur, akranına çatsana sen. Başına bak. Ne oluyor ya, bırak beni ya, bırak beni.
Yapma Bülent Bey oğlum, yapma! Yapma! Dur, sana yakışmaz.
Baba beni dövüyor ya.
Sen kaşınıyorsun. Bir daha üstüme gelirsen eşek sudan gelinceye kadar döverim seni.
Eşek suya ne zaman gitti? Bu tozunu alayım.
Çık! Tövbe tövbe! Şu oğluna bir şey söyle Kadir Efendi!
Nasıl korkuttum ama, kaçıyor bak.
Tuh senin suratına!
Allah'a şükür, yağmur mu yağıyor?
Allah'ım sen bana sabır ihsan et ya.
Kim o?
Ben?
Kapı açık!
Aa, vallahi açık. Çok sakıncalı bir durum. Benim yerime hırsız da gelebilir. Zaman kötü. Neredesin kız? Neredesin? Aa, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin, erkek müsveddesi.
Allah Allah! Ne ters kızsın be, tavuk vicdanlı.
Ya git başımdan Allah aşkına, işin yok mu senin?
Yok. Ne yemek yapıyorsun bakayım?
Elinin körünü.
Hiç böyle bir yemek yememiştim. Acılı mı bari?
Acılı, zehir gibi.
Ay bayılırım acıya. Yanına bir de şalgam suyu.
Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. İlham geliyor. Bu melodiyi unutmamam gerekiyor. Müsaadenle ben beste yapmaya gidiyorum.
Vallahi bu adam kaçık değilse, ben de bir şey bilmiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu saate kadar neredeydin? Her zamanki gibi geç kaldın.
Depoyu kontrol ettim. Soygun için her şey hazır.
Malları yüklediniz mi?
Soygun için her şey hazır diyorum. Merak edilecek bir şey yok. En ince detayına kadar her şeyi planladık, tamam mı?
Yarınki iş mutlaka başarıyla sonuçlanmalı.
Bize kim mani olabilir ki? Şaban dedikleri zaman biraz korktum ama <laughs> çıka çıka karşımıza o soytarı çıkınca...
<laughs> Babası gibi çıkarsa halimiz duman dedim. <laughs> Her neyse, sadede gelelim. Soygun nerede olacak?
Ormanlık yolun sağındaki metruk barakaların olduğu yerde olacak. Adamları ayarladım. Nasıl planım, ha?
Güzel. Yarın tam 10'da.
Sizi gidi tavuk vicdanlılar sizi.